Selamlar. Geri başlasın. Ama geri başlasın. Mücadeleye girelim. Bu kampanya size antik Mezopotamya'nın tüm tarihi boyunca ve ilk yerleşimlerinden Babil'in düşüşüne kadar bir çömlekçilik. Bunu da görev mi seçebiliyorum? Neyse. Nüfus üç yüz. Mallar iki yirmi yirmi. Açıklama. Hmm. Okumak gerekiyor ama bunları değil mi? Biz organize tarımın geliştiğini görüyoruz. Neyse. Kolay olsun ya, zorlamasın. Zorlamasın anlamı yok. Göçebe grubumuz nihayet uzun zamandır aradıkları şeyi buldu. Yeterli. İklime sahip bir alan, kalıcı bir yerleşim için. Kaç? Teknik alacağım. Evet, evet. Üzerimden tane ilk şey nasıl taşıyacağım? Tamam. Seni şöyle tam şuraya alsak yeter herhalde. Pencereyi kapatmak için pencerenin içinde. Hmm. Ha, sen ortada mı geldin sürekli? Mükemmel. Devam etmek istediğinizde sizin için pencereyi tekrar açtım. Şimdi size hatırlatmayı nasıl? W A S D. O kurak çöllere mi denk geldik yoksa?
Yuh, harika, şehrimize daha iyi bir genel bakış için. Dur. Hı. Muhtemelen sıklıkla kullanacağınız bir başka şey. Zaman yalnızca geçici olarak dur. Şeyler nereden gelecek onu görmem lazım. Buradan gelen yok. Zamanı yalnızca geçici olarak hızlandırmanız gerekiyorsa en iyi seçenek hızlandırma tuşu E. Maktır. Varsayılan ayarlar E tuşudur. Oyun yalnızca tuş hızlanacak. He, okey. Yol var. İlk tuş aha, artı eksi. <laughs> Oyunu bildiğin tek tek öğretiyor ya. Kullanıcı arayüzündeki ögeler var mı? Şimdi inşa etmeye hazırsınız. Aslında sizi göstermem gereken bir şey daha var. Alt tarafında birkaç yeşil soru. He. Bunlar oyunumuzun ikisindeki yeni bölümleri temsil eder. Da bu bölümlerin her biri oyun mekaniğinden birine değerlendirmeye çalışıyor. Tamam. Ev inşa edelim. Tamam. Hmm. Binayı kaldır. Bina ekle. Tamam. iki, üç, dört.
Tabii yol isteyecek. Oyunun müziği çok güzel aslında ya. O ne lan? Ne diyor? Göçebe grubumuz nihayet uzun zamandır nokta... Nüfus üç yüz. Depolanan mallar sıfır. Ekmek sıfır. Baraka on iki. Tamam. Dit dit dürüt. Bazı görev hedeflerini zaten tamamladığını görebilirsiniz. Kalan iki ürün sistem buğday ve istiyor. Tamam. Buğday yetiştirmeye başlamak için çiftlik kuralım. Çiftlik. Evler. Ekin çiftliği. Sonra buna tıkla. Bu da tamam. Nere on sekiz on sekiz oluyor? Ki çiftçi çalıştığını göreceksiniz ve daha yakında bu kartların sol alt köşesinde iki sayı orta. Tamam. Mevcut tarla sayısını temsil eder. İlki çiftçinin baktığı mevcut tarla sayısını temsil eder. İkincisi çiftçinin her yıl bakabileceği maksimum tarla sayısıdır. Daha az tarla inşa ederseniz çiftçi tam olarak kullanamayacak. İnşa ederseniz fazla alanlar hiç kullanılmayacaktır. Tamam. Mükmemmel fakat çiftliğiniz çalışmıyor olabilir. Bunun nedeni yalnızca yılın belirli bir bölümünde yetişebilmesidir. Spes spestifik yalnızca Ocak ve Mart ayları arasında ekilebilir. Mevcut ay üstü panelin ortasında görüntülür. Haziran ayındayız. Tamam. Ee, ama bir fırın inşa etmeye başlamadan önce size malların taşınmasından bahsetmem gerekiyor. Oyunu bildiğini öğreniyorsun sen. Mallar başka bir slot türü olan nakliyecilerle taşınır. Çiftçiler gibi bunlar da iş binalarında kira, kiralanabilir. Daha çalışır ve malları binalar ile diğer çalışma binaları veya depoları arasında taşır. Tamam.
İşe geri dönelim. Pek için vurgulanan alana iki fırın inşa et. Tamam. Taşımacı buğdayı bir çiftlikten doğrudan fırına getirebildiğinden ekmek üretmek için herhangi bir depoya ihtiyacımız olmayacak. Ancak görev hedeflerini tamamlamak için ekmek ve buğdayı depolamamız gerektiğini bir depoda inşa etmeniz gerekecektir. Tamam. Al şuraya bir depo, al buraya depo. Burada bu yasak. Burada da tam tersi yasak. Tamam. Bunu üzerine gelince yazmıyorum. Tüm malları yok et. Ve her şey görevini başarıyla tamamlamak için ayarlandığından şimdiki izin istiyorum. Son sayfasını kapattıktan sonra daha fazla kısıtlama olmadan inşa etmeye devam edebilirsin. Denemekten çekinmeyin. Oyun hızını <laughs> Tamam. Tamam, tamam, tamam. Temel kontroller. Unuttuğumda görmen için. Çiftçilik, malların taşınması. Şimdi duraklatmadan başla. Evet, şu kadar yaklaşabiliyoruz herhalde. Dur.
Şimdi insanlar var ama ha heh, ekmeye başladılar. Şimdi <clears throat> taşıyıcı var mı? İşçi yok diyor. He, taşıyor direkt. Tamam. Şimdi buğdayı buraya mı taşıyoruz? Bir süre sonra ekmek halloluyor zaten. Ekmek tamam. Ekmek hızla artıyor. Onda no problem. Ha, oraya yükselmesi gerekiyor artık. Şu an bilerek hızlı geçiriyorum şey olsun diye. Şurada olsun. Buradan ekmek buraya gitmeyecek. Bu sefer buğday yükselecek. Aynen aynen bir şey olmaz. Bu arada bir kayıt alalım. Yani şunlar bir ara denemiştim oyunu. Onun şeyleri. Keşke başta silseydim bunları. Otomatik kayıtı çok almış ya.
Bir şey getirmedim ya.
Devam edelim. Hoppadik hop hop. Tamam. Şimdi ekmek fullenince şurada fullenecek. Bak şimdi. Bak ne olacak şimdi. Artık ekmek fullendi. Çünkü bir yerden sonra oraya taşıyamayacak. Ta- taşıyor la. Bunun bir kapasitesi olmuyor mu? otuz altının üstüne çıkamaz diye düşünüyorum. Ay inatla otuz altının üstüne çıkıyor. Gıcık. Yok çıkmıyor. He, iyi. Dur bakayım. Çık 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 çık. otuz altının üstüne çıkar. Ama şimdi orası çıkmıyor. yirmi olur şimdi. Buranın şey yapılmasıyla. Oyun güzelmiş ama ya. Yani acaba diyordum da. Bir görev bitti. Zafer. Görev tamamlandı. Oynamaya devam et. Sonraki görev. Hedefler. Nüfus dokuz yüz. Verilen seviyedeki ev sayısı. Yoksul ev on altı. Buraları okuma. Ben şöyle bir iki saniye durayım da hızlı okuyabilen okusun. Sonradan YouTube attığımda okumak isteyen okur. Sıvalı insan bu dönemde sıvalı insan kafalı kafataslarını da görüyoruz. Önemli rol oynamış ve bu dönemin insanların ölümlerini defnetmeye geldikleri büyük.
Huh. Tel Svat, bugünkü Suriye Şam'dan yaklaşık dört yüz kırk sekiz elli kilometre uzaklıkta bulunan büyük bir antik yerleşim yeriydi. Yerleşim milattan önce sekiz bin yedi yüz ile yedi bin beş yüz arasındaki arasında iskan edildi. Arkeolojik sit alan, alanı bin dokuz yüz altmış yedide keşfedildi ve yaklaşık iki yüz elli metre çapa sahip. Tel Asvat, Ç Ö N V özellikle bu dönemde işçi ve toplum organizasyon, organizasyonunun nasıl ilerlediğine dair önemli bir pencere sunuyor. Ya şu üst taraflar değil de şu alt taraflar önemli notlar herhalde. Kolay olsun. Yani zoruna girmeye gerek yok. Anlat anlat. Ev, evlerimizin mevcut ihtiyaçlarını bulmanız gerekiyor. Bir evin penceresini açın ve süt ve ekmek istiyor. Tamam. <clears throat> Hayvan çiftliği, yoksul pazarı. Ya bu isim de çok saçma olmuş ya, yoksul. İşsizlik. Tamam. Bir ekmek satıcısı, bir de süt satıcısı al. Güzel, artık piyasanın üzerine yeni bir uyanın ortaya ne? Pazarın malları dağıtmaya başladı.
Tamam. Şimdi bana öncelikli görevde öğrettiklerini gösterme fırsatım olacak. Süt üretmek için buğday tarlalarına sahip bir çiftlik, iki fırın ve keçi meralarına olan bir hayvancılık çiftliği inşa edin. Emredersin reis, hallederiz biz de. Şimdi önce ekin çiftliği şurada olmak zorunda. Bir çiftlik, iki fırın. Sonra firun hemen karşısında olsun. Sonra bir de hayvan çiftliği de şurada olması gerekiyor diye biliyorum. Şimdi yirmi yedi taneye bakabiliyormuş. yirmi yirmi kırk, yedi yedi on dört. Hmm, şunun yeri dar olacak biraz. Bir şey olmaz. Yani böyle idare ederiz. Şuraya bir de depo koy. Süt için bir depo. Dur. Buna sütü götürmez. Buna sadece tahılı götürsün. Bakalım yapabileceğiz mi?
Oğlum ses. Tamam. Şimdi buna mal taşıyacağız. Bak buraya ekmek koymayın. Bunları da koymayın.